Doruk Endüstriyel Podcast Genel Açıklama 1000 artı kelime, Doruk Endüstriyel Profesyonel Mutfak Ekipmanları ve Endüstriyel Çözümler Podcast serisine hoş geldiniz. Bu yayın serisi otel, restoran, kafe ve catering işletmeleri için en güncel mutfak teknolojilerini, bakım onarım süreçlerini, parlatma ve kaplama tekniklerini, aynı zamanda sektörel trendleri paylaşmak için hazırlanıyor. Bizimle birlikte profesyonel mutfak dünyasının derinliklerine inecek, endüstriyel cihazların nasıl seçileceğini, bakımının nasıl yapılacağını, uzun ömürlü kullanım için hangi püf noktalarına dikkat edilmesi gerektiğini öğreneceksiniz. Neleri konuşuyoruz? Podcast serimizde çok geniş bir yelpazede konulara değiniyoruz. Teflon kaplama, çizilmiş veya eskimiş tencerelerin, tavaların ve endüstriyel mutfak ekipmanlarının nasıl yeniden kaplanabileceğini, PTF kaplamanın teknik özelliklerini, hangi sektörlerde kullanıldığını ve maliyet avantajlarını açıklıyoruz. Teflon kaplamanın sağladığı yapışmazlık ve dayanıklılık sayesinde hem ev kullanıcıları hem de büyük işletmeler için neden vazgeçilmez olduğunu öğreniyorsunuz. Krom parlatma. Krom yüzeylerin yıllar içinde matlaşmasını önlemek, otel ve restoran mutfaklarında kullanılan paslanmaz çelik ekipmanların ilk günkü parlaklığına kavuşmasını sağlamak için hangi yöntemlerin uygulanabileceğini detaylıca ele alıyoruz. Evde uygulanabilecek doğal yöntemlerden profesyonel polisaj makineleriyle yapılan parlatmalara kadar her aşamayı işliyoruz. Bakır parlatma. Yüzyıllardır mutfaklarda ve dekoratif alanlarda kullanılan bakırın zamanla nasıl karardığını, oksitlenmiş bakırın sağlık açısından risklerini ve bu tabakanın nasıl temizlenebileceğini anlatıyoruz. Limon, sirke, tuz gibi doğal çözümlerden endüstriyel parlatma tekniklerine kadar geniş bir rehber sunuyoruz. Antika bakır eşyaların bakımından otel mutfaklarında kullanılan büyük bakır kazanların profesyonel parlatmasına kadar tüm detayları bulabileceksiniz. Endüstriyel mutfak ekipmanları. Bir mutfağın kalbinde yer alan cihazları tanıtıyoruz. Konveksiyonel fırınlar, endüstriyel ocaklar, buzdolapları, bulaşık makineleri, davlumbazlar, şok soğutucular, benmariler ve daha fazlası. Ekipman seçerken dikkat edilmesi gereken kriterleri, kapasite hacim dengesini, enerji tasarrufu sağlayan modelleri ve uzun vadede işletmelere kazandırdığı avantajları tartışıyoruz. Teknik servis ve profesyonel çözümler. Doruk Endüstriyel olarak sunduğumuz bakım ve onarım hizmetlerini, sahada karşılaştığımız gerçek sorunları ve çözümlerini paylaşıyoruz.
Arızalanan bir endüstriyel ocak nasıl tamir edilir? Bulaşık makinesi neden köpük yapar? Krom tezgahlarda çizik nasıl giderilir? Bu soruların cevaplarını uygulamalı bilgilerle sunuyoruz. Neden biz? Alanya merkezli bir firma olarak Antalya ve tüm Türkiye'de otel, restoran ve endüstriyel işletmelere hizmet sunuyoruz. Podcast serimiz ise yalnızca müşterilerimiz için değil, sektörle ilgilenen herkes için bir bilgi kaynağı olmayı amaçlıyor. Çünkü biz biliyoruz ki bilgi paylaştıkça değerlenir. Kimler dinlemeli? Otel mutfak yöneticileri, restoran sahipleri, catering firmaları, endüstriyel mutfak teknisyenleri, teflon, krom ve bakırla çalışan imalatçılar, evde mutfak eşyalarına özen gösteren kullanıcılar. Her bölüm hem profesyonellere hem de amatörlere hitap edecek şekilde sade ama detaylı bilgilerle hazırlanıyor. SEO, trendler ve dijital dünyada etkisi podcast'imiz yalnızca bir sesli yayın değil, aynı zamanda dijital dünyada SEO ve backlink stratejilerinin bir parçası. Çünkü içeriklerimiz web sitemizle entegre çalışıyor. Her bölümün açıklamasında dorukendüstriyel.com bağlantıları yer alıyor. Böylece Google hem yazılı içeriklerimizi hem de sesli içeriklerimizi indeksliyor. Bu, markamızın dijital otoritesini artırıyor. Bölümlerden örnekler: bakır nasıl parlatılır, evde ve profesyonel yöntemler, kararmış bakırların evde limon ve tuzla nasıl temizleneceğini, endüstriyel mutfaklarda ise profesyonel polisajla nasıl ilk günkü haline getirileceğini anlatıyoruz. Teflon kaplama, yeniden kaplama mı, yeni ürün mü? Eskiyen tavaların çöpe atılmadan nasıl yeniden kullanılabileceğini, maliyet avantajlarını ve çevreye katkısını işliyoruz. Krom parlatma, doğal çözümlerden profesyonel polisaja, evde karbonatla yapılan basit çözümlerden otel mutfaklarında kullanılan sanayi tipi polisaj makinelerine kadar her detayı ele alıyoruz. Endüstriyel mutfaklarda enerji verimliliği, doğru cihaz seçimiyle elektrik ve su tüketiminin nasıl düşürülebileceğini, bakım alışkanlıklarının işletme maliyetlerini nasıl azalttığını inceliyoruz. Neden dinlemelisiniz? Çünkü bu podcast size pratik bilgiler, teknik ipuçları ve gerçek tecrübeler sunuyor. Bir yandan kendi mutfağınızda uygulayabileceğiniz yöntemleri öğrenirken, diğer yandan profesyonel mutfak yönetimi için vizyon kazanıyorsunuz. Ayrıca işletme sahipleri için maliyet optimizasyonu, bakım periyotları ve uzun vadeli yatırım planlaması gibi kritik konulara değiniyoruz.